Video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Dealers Life oyununu oynayacağız. Görmüş olduğunuz gibi 4 tane eleman aldım. Bir reklamcı, bir şanslı kişi, 2 tane tamirci. 2 tane de ürün verdim önlerine. Oyalansınlar, tamir etsinler. Ve bir kişiye bakalım. Bir kişi ne kadar? 15.000 dolar ama şu anda yeni bir kişi alamıyoruz. Yani şanslı kişi de bir o kadar. Depodan açık arttırma katılalım. Başta 42 bin veririm. Hadi 42 bin benim. Hadi 47 bin veriyorum. Hadi 47 bin veriyorum. Hadi. Allah kahretmesin. 52 bin veriyorum. 52 bin hadi. 52 binden bir kuruş yukarı çıkmıyorum ben. Siz alırsanız alın. Allah Allah. <laughs> Alamadık ya. 400 bin dolar. Bizde 76 bin dolar var ya. Neyse hadi başlayalım. Müşteriler gelsin. Ne satıyoruz? 400 dolar demiş. 400 dolar vermişiz. 560 almaya gelmiş. Abicim bunun değeri 900 dolar. Görüşmek üzere. Defol git ya. Allah Allah. Süper Mario istiyor. 900 dolar diyoruz. Çok diyor ya. 17 bin dolar. O. Oo, fiyattan da anlamıyor. 17 bin. Fiyatı 28 bin. Abla sen nasıl bir kazık yemeye geldin böyle? 15 bin dolar al üzerinden. 15 bin dolar. Abla bunun değeri 15 bin dolar. 15 bin aldık. Of. 10.200 veriyor ve 600 dolar, 6400 almışız. Ablacığım bunun değeri 12.000 dolar. Yalnız bununla cinayet işlersen ben seni tanımıyorum, sen de beni tanımıyorsun. Hop. 5600'e sattık. Mikrodalga fırın getirmiş. Gerek yok. Almıyoruz böyle şeyler. Of. 30.000. Yalnız biz 30.000 ödemişiz. Ben bunu niye bu kadar sevindim ki? Sultanahmet Camii hediyeli. 77.000. Oo, çok iyi. Biz buna abicim bunun fiyatı paha biçilemez. Neyse abartmayalım. Bunun fiyatı 80.000, 85.000 dolar. 85.000 dolar alıyorsan al. 80.000 dolar dedim. 82.000 dedim. Hadi 82.000'i satalım. 82.500 diyelim hatta. 83.000 dedik. Hop bir düşüneyim dedi. Kabul ediyor. Hop 83.000, 53.000 kârdayız. Hop net kazanç 900, 1660 demiş. Biz buna 2000 diyelim. Ablacığım bunun değeri 2000 dolar. 2000 dolara al git. Hadi al. Fiyattan fazla uzaksın. Daha ne kadar satayım ya? Aksiyon figür lan bu. Şerefsize bak. Defol git ya. <laughs> Elinde bastonla gelmiş. Kitap getirmiş. Gerek yok abicim, ben bunu okudum. Durum kötü, gerek yok. Almıyorum, ilgilenmiyorum bile. 1660. Abicim bunun fiyatı 2000 dolar. Bu ne lan? 980 diyor tahmini 1660. 980 diyor lan. Yürü git Allah Allah. Kazıkçıya bak. Gerek yok, ilgilenmiyorum. Bizi kazıklamaya gelmiş ya. Adama bak. Evet, bir açık arttırmaya katılalım. Ne alabiliriz? Tüfek alacağım. Hadi tüfeğe veriyorum fiyatı 16.600. Ya niye fiyat yükseltiyorsunuz ya? Alacağım ya şunu ya. Ya 21.000 hadi. Hadi kimse almasın, hadi alacağım hadi. O 21.000 aldık. Neyse diğerlerini artık daha sonra başka bir şey alırım. Evet, yeni bir gün daha başlıyor. Evet. Müşteriler gelsin. Hadi bakalım 350. Ben buna abicim bunun fiyatı 600 dolar. 600 al git. Neyse görüşürüz hadi. Hadi görüşürüz diyelim. İlgilenmiyorum. Bozuk gitarı bana getirmiş ya. 21 mi? Ablacığım bunun fiyatı 37.500 değil ya. Buna biz bakım falan yaptık. Bunun değeri 50.000. 50.000. Hadi 50.000 alıyorsan al, almıyorsan dükkanın önünü kapama hadi. Defol git. İşte anlamda tamirci fiyatı bilinmiyor. Fiyatı bilinmiyorsa bir tane de şey alalım ki fiyatını öğrensin. Neyse daha sonra bakarız. Bir analisti, anatelist ya da ne varsa onu alacağız. Bir tane bakalım 355 demiş. Alacağım bu, abicim bunun fiyatı 600. 600 dolara alıyorsan al. 540 dedi. 600 600 sattık. Hoppa. 350 dolar kar. Hop. 15.000 ödemişiz. 28.527. Ablacığım bunun fiyatı 30.000. 30.000 lan. 35.000. 35.000. Hadi 33'e satalım. 18.000 kar. 21.000 vermişiz. Hiçbir şeyini bilmiyoruz. Ablacığım, abicim bunun fiyatı 45 bin dolar. 45 bin dolara alıyorsan al. Hop 24 bin kar. Ne demiş? 170, 250 dolar. Neyse kabul ediyor. Neyse eksi 80. Ulan biz satıyor muyduk, alıyor muyduk? Benim dondu. 760 gerek yok. Mikrodalga fırına ihtiyacım yok. Adil durum kötü, gerek yok, almıyorum. Tamam, evet. İşini bitirmiş. Yeni fiyatı bilinmiyor. Evet. Bunu da tamir edelim. Bunu açalım. Bunu da açalım. Hop yeni bir gün daha başlıyor. Hadi yeni ürünler gelsin. Yeni ürünler alalım. Vazo durumu kötü ama nadir. Fiyatı 2300. Alacağım. Bunun fiyatı 1600. Yani bir dünya iş var yani bunun üstünde boyalar tekrar boyanacak falan. Hadi 1800'de al beni. 21.000. 61.000. Biz buna 21.000 ödemişiz. Abicim bunun fiyatı mistik kitap bu. Yani Sherlock Holmes'un dayısının teyze çocuğunu komşusu yazdı ya bu kitabı ya. Çok değerli bir kitap. Yani sen ne istediğin farkında mısın yani? Bunu Sherlock Holmes'un dayısının teyzesinin komşusu yazmış ya. Bu fiyatı 80 bin. Neyse 70 bin verdik. Hop 40 bin lira. Uf 290. Bunu Thanos da koydu değil mi? 930 bin. Ablacığım bunun değeri 1 milyon 300 bin. 1 milyon 300 bin veriyorsan al senin olsun. Hadi 1 300. Hadi be, keşke beyin yıkayıcı alsaydım. Ya maalesef satamadık. Ulan 1 milyona niye Allah benim belamı. Yeğenin son verdiği buluşmamızda herkes tombala oynamaya ikna etti. Tamam, beni kaka atarak ata ata gidiyordu. Allah seni belanı versin. Bir de amca çocuğu olacak. Evet. Bir şapka getirmiş. Gerek yok. At gitsin. Neymiş? Abicim bunlar bizde bizimkini almaya gelmiş. Abicim bunun değeri bu Luigi. Hani sizin yeşil Mario deyip hiç iplemediğiniz Mario. 15.000 hadi. Yakıyoruz beynini ve gönderiyoruz. Gerek yok. 315 gerek yok. Tost makinesine gerek yok.
Kötü insan kanını ve senden diyorum ki yüz yazayım. Stadede gel hadi. Parayı siz yok ya demiş. İstemiyorum dedim. Para vermiyorum dedim. Güzel doğru kararı ver. Ne? Ne dedin sen? Para vermiyorum dedim veya polisi arıyorum diyelim. Polisi arıyorum hadi defol falan dedik. Gerek yok, biz öyle şerefsizlerle uğraşmıyoruz. Abicim koca sana boxer'ını getirmiş ya, yürü git. Bu sahte mi? Hemen polise ihbar edelim. Hemen polise ihbar ettik. Analiz bir tane annen adını ver ne altı işte. Bunu kovmayalım, bunu da kovmayalım. Reklamcıyı kovalım. Zaten bir halta yaramıyor. Ulan adamı kovarken ne yaptık acaba? Orayı göstermediğine göre kesin bir şey yapmışız galiba. Neyse. Evet, yeni müşteriler gelsin. Of, paraları yığıldı önümüzde 290 bin. 790 bin. Abicim bunun değeri 1300, 1 milyon 300 bin dolar. Ne desem, gidiyorum. Defol git. Oo, eski teleskop getirmiş bize. Biz buna 3000 verelim. 3000. 3000 iyidir. Hadi 3000'e ver git. 3000 aldık. Hop. Evet. Depo savaşlarına katılıyorum ve katıl. Hadi başla. 14.000 dolar verdim hadi. Sakın Allah belanı versin. Henry Connor. Oğlum seni bulacağım. Lily Morrison oğlum sen evine molotof kokteyli atacağım. Lan Henry. Lan Lily. Yapmayın şöyle şeyler ya. Hadi ya. Bir şey alacağız şurada var ya. Bunun evini bir yerine not edeyim de daha sonrasında evlerini bir ziyaret edeceğim. 510, 720, 720'ye abicim bunun değeri 1000 dolar. 1000 dolar. Kafadan 1000 dolar. Hadi 1000 dolar veriyorsan ver. Vermiyorsan dükkanın önü kapına. Hadi. Hop. Ne demiş? 5750. 10.000 ver. 10.000 veriyor. Oo, 10.400. Ablacım bunun değeri 15.000 ya. Sana yanlış söylemişler. Bunun değeri 150.000 değil 15.000. 1500 değil 15.000. 1, 2, 3 tamam. Evet bunun değeri 15.000. Veriyorsan Vermesen yürü git Allah Allah. O kadar uğraştık da var ya. 560. Alacağım değeri 600 dolar. 6600. Ha, yine de. Kabul ediyorum dedi ve aldı 200 dolar. Kârdayız. Ne diyelim 18.300. O da 13.800. Allah söyletti ya. 18.300 yapalım hadi. 18.400 diyelim hadi. 18.400. Defol git. Allah Allah. Manyağa bak. O zenginleştik diyor. Cumhurbaşkanımız artık daha fazla vergi almayacağını belirtti. O masrafları %10 arttı diyor. Dur, masrafları %10. Hapı yuttuk. Evet. Yeni müşteriler. Hadi gelin bakalım. O adam kasayla parayı önümüzde yığdı. Parayı 290 bin. O 1 milyon veriyor. Sen 1 milyon, sen 1 milyar, o 1 milyon 300 bin. 13 milyon dedik, adam hemen kaçar. 1 milyon 200 bin diyelim ya. Çok uçmayalım. 1 milyon 200 bin hadi. Of, 909 bin. Of abicim sen nasıl bir kazık yediğinin farkında mısın? Serbestlik diyor. Zombi tehdidi altındayız. Cumhurbaşkanımız vergileri arttırdı. %20 arttı. Allah belanı versin. Cumhurbaşkanı senin gibi oy veren elimin içine tüküreyim. Benim yıkayıcı 800 dolar açık arttırmaya katıldı. Bu örümcek adam. Örümcek adam alırız. 1500 veriyorum hadi 1500. Kimse almasın. Ya Allah belanı versin sen. Bet Geller. Lan Shelly Kane. Oğlum sen eline molotof kokteyl de saldır. Arttırmayın lan fiyatı. 1900'de aldık. Gerek yok ya. Evet, 800 bin dolar. 1 milyon. Of. 1 milyar. Of, bayağı paramız var. 2000 dolar almaya gerek yok. Benim yıkayıcıya 800 dolar vereceğiz de nereye alacağız? Yani başımızın üstünde yer var diyeceğiz de o kadar yer yok. Neyse şimdi biz adamımızın şeyini arttıralım. Becerilerini, bilgi, karizma, yetenek, her şeyini arttıralım. Sezgilerini falan. Şans, şanslı olsun. Ne kadarımız var? 1 milyon 400 bin. Of, 1 milyon 400 sen. 1 milyar of. 50 bine gerek yok. Bunu alalım. Bilgilensin biraz bizim adam. Şanslı kişi iş arıyor. 2000 dolar kiralık dükkan. Kiralayalım mı ya acaba? Hadi kiralayalım. Evet, 577 binimiz var. Evet, yeni müşteriler gelsin.
Abicim bunun fiyatı bak bu İran halısı. Bak bunu döken ya dokuyan adamın oğlu trafik kazasında öldü. Adam uçakla gidemiyor ya. Şehre gidiyor. Hadi 1500'e sat. Allah belanı versin. O kadar uydurma hikaye anlattık. Yemedik. 1660. Power Rangers. Neymiş? Powder Rain. Allah belanızı ya. Bu ne biçim? Bu teliften de kötü ya. 1660'dan aldık. 5075. 9100. Abicim bunun fiyatı 10.000. Hadi düz hesap 10.000. Hadi. Fazla kazıklamadık bu adam çünkü belli ki sandalye falan lazım. Mevlüt okutacak. O yüzden fazla kazıklamadık. 440 dolar. Yürü git. Boş defteri 4000 doları satmaya getirmiş ya. Utanmadan. Yok o 400 müydü? Neyse. Teleskop 4650. 4650 ya. 4600 istiyorum. Fazla bir şey istiyorum. Allah bir an yürü git defol. 138 bin. Of iyiymiş. Hemen alalım. Ablacığım bunun değeri 100 bin dolar. 100 bin dolara ver. 116 nereden çıktı? Ablacığım ben, abicimmiş. Ya. Hadi 106 bin verdik tabi. Aldık. Randall'dan da 10 bin dolar alalım. Hoppa tamam. Evet, bir bölümün daha sonuna gelelim. Daha sonrasında ise bu ürünleri satmaya devam edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir ürün var elimizde. Dükkanımızı değiştirdik. 1 milyonluk ürün sattık. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.